Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir otobüs simülatör oynayacağız. Ben bunu biliyorsunuz ki diğer videoda Galatasaray
Kılıç.
modu yapma falan demiştim. Ben değiştirdim onu arkadaşlar. Değişik bir tane logo yaptım.
Kazma.
Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatör oynayacağız dediğim gibi.
Balta.
Otobüsümüzü değiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani büyütmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. O zaman çalıştıralım ama çalıştırmadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve geçelim videomuza. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar bunu şöyle kuralım.
İlk önce haritamıza bakalım ne kadar yol varmış var. Şimdi başlayalım.
Şimdi şuradan değmeyelim ya.
Şöyle. Şunu şuraya çekeyim.
Arkadaşlar buraya gidersem ölürüm. O yüzden pardon yanarım. Ölmüşler.
Şöyle gidelim. Evet. Şöyle gidelim, basalım.
Arkadaşlar şu anda değmemeye çalışıyorum.
Şu an ben hemen şunun modunu bir değiştireyim. Sağa çekeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz videoyu çektikten sonra bu
Şöyle şurada azıcık bekleteceğim size.
telefonumu atacağım.
Şöyle arkadaşlar.
İnşallah elmas bulabiliriz arkadaşlar.
Pardon.
Video sürecinde elmas bulun arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Görmedim.
Ne yapıyorsun lan ben?
Süper, süper, süper.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dediğim gibi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapacağız işte bir şeyler. Hop gidelim. Huu, evet arkadaşlar, size bir tavsiyem, kesiyorum 2 dakikalığına. Arkadaşlar şöyle yazıyorum.
Arkadaşlar şimdi dikkatlice kömürü kazacağım. Yoksa ölürüm. Pardon, ölürüm diyorum ya, yanarım. Hadi bakalım.
İşte bu.
Değmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Değmedim. Heh, iyi.
Şöyle basalım. Evet, şöyle basalım.
Abi ben şimdi bu ağaçları nasıl toplayacağım hocam?
Bu arada dayım da şu an video çekiyor. Zaten onun kendi kanalımıza yükleyeceğiz onu. Merak etmeyin.
Arkadaşlar yakaladım. Süper be. Arkadaşlar şimdi inşallah köy denk gelir.
Ölmek için daha çok gencim. Sen ben gencim. Sen değilsin. Önde ben varım, tamam mı? Mal.
Denk gelmezsek
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Ne dedim lan ben?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
değil mi? Allah süper.
Şöyle. İkram. İkram mı yok ya? İkram nasıl olmaz ya? Allah Allah.
Şuradan.
Şöyle gidelim.
Değdim mi ben?
Değdim mi?
Arkadaşlar yoruma yazın, değdim mi değmedim mi?
Arkadaşlar bu arada da yani ilk başta demiştik. Şu an dayıma da diyorum. Dayımındaki izleyenlere de diyorum. Ben şu an bendeki izleyenlere de diyorum arkadaşlar. Demiş olayım, uyarmış olayım arkadaşlar yani. Arkadaşlar şu an biz dayımla Discord'dayız arkadaşlar. Şu an uzaktayız, Discord'dan konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, Discord'dan konuşuyoruz dediğim gibi. Discord'dan konuşuyoruz ama çok uzak değiliz. Ben içerideyim, ben başka odadayım, o başka odada. Ama sesimizi asla duymuyoruz çünkü kulağımızda kulaklık var. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Yani şu an canlı yayın açmayı düşünüyoruz ama bilmiyorum. Açılmıyor arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Neyse.
Arkadaşlar bizde nedense olmuyor, açılmıyor ya.
Evet arkadaşlar. Bu arada 300 aboneye geçelim arkadaşlar. Hadi bak 20 abone olalım.
Ömer.
25 abone olalım.
Ömer.
Efendim.
Bu YouTube'a kaç bin like gelsin? Değdim mi ben? Değdim mi ben? Ney? Şaka lan şaka, ben değmedim.
Kaç bin like mı gelsin?
Evet.
Bence bir
Selamun aleyküm.
1000 yapalım. 2000 yapalım.
Gelin lan buraya, sizi pişirdiklerim 2000 like.
Dayı 2000 yapalım. Ha 2000 like yapalım.
Ben değdim. Ne değdim mi?
Değdin mi? Değdin mi?
Arkadaşlar değdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar videoyu bitirdi. Geçeceksen geç lan. Arkadaşlar bakın ben böyle otobüs alacağım yanında gittiğimiz gibi. Şunlardan alacağım. Onlar çünkü çok büyük arkadaşlar. Şöyle paramız kaç? Şöyle bakıyorum. Evet arkadaşlar Discord'dan çok güzel güzel şeyler yazıyorsunuz. Görüyorum.
Sağdan çıkın.
Bazıları küfürlü şeyler yazıyor. Yazmayın. Döverim.
Sağa dönün.
Küfür mü?
Küfür yazıyorlar da ya.
Değil misin?
Ya sizin annen koyayım falan diyorlar.
Lan Ben onları YouTube'dan bulurum.
Yok, ben onları zaten engelliyorum. Bir daha izleyemiyorlar. Ama tabii ki izleyebiliyorlarsa bilmiyorum. Kim izliyor, kim yorum atıyor göremiyorum. Bir tane kardeşim var. Dayım dedi bana. Ben de görmüştüm. Bir ara takılıyordum. Görmüştüm zaten. Ciddiyim. Dayım bilmiyor tabii ki gördüğümü. Ben onu görmüştüm dayı.
Ha.
Bir tane birisi yorum atmış arkadaşlar. Kim attıysa ona da buradan
Ben zaten ona kalp attım.
attın mı?
Evet.
Attıysan güzel.
Kalp attım yani, videolarımızı izleyebiliyor.
Tamam. Eğer kalp atmasaydı arkadaşlar yine bir şey olmazdı da. Yani
Bir şey olmazdı ama kaybederdik. Kaybolurdu yani. Ama ben ona kalp attım. İzleyicimiz demiş ki arkadaşlar, çok güzel videolar yapıyorsunuz. Bu videoların devamı gelsin demiş. Biz de atmaya çalışıyoruz. Okul var tabii. Ben okula gittiğim için bazen atamıyorum.
evet arkadaşlar, ben de gidiyorum okula bu arada. Gerçekten çok emek istiyor. Çok şey istiyor. Gerçekten çok zor bu video çekmek işleri. Şu an Discord'dan yazıyorsunuz. Görüyorum şu an. Bakıyorum bir yandan da.
Dur ben de Discord'a gireyim.
O zaman açmasaydım falan diye küfürler yazıyorsunuz. Şeyler yazıyorsunuz demeyin. Demeyin arkadaşlar yani.
Küfür mü yazıyorlar?
Küfür yazıyorlar, çok çok iyi yazıyorlar.
Ciddi misin?
Ciddiyim tabii oğlum.
Ne diyorlar?
He?
Ne diyorlar?
Koyayım falan diyorlar. Çocuğu diyorlar.
Ben de şu anda Discord'dayım da.
O çocuğu diyorlar.
Siz neden YouTube açtınız? Bok gibi videolarınız var diyorlar. Bazıları.
Arkadaşlar çok izlenme alıyoruz ama çok izlenme almamıza rağmen zaten gelmişim.
Düz devam edin. Sağa dönün.
Geldim lan. Ana gelmişim.
Varış noktasına ulaştınız.
Gerçekten arkadaşlar öyle yani. Gerçekten deli deli bir şey, yorumlar yapıyorsunuz. Şu andayım gerçekten Discord'da. Discord'da gerçekten.
Sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum. Yoksa bir güzel söverdim.
Sayın
Ciddiyim.
Ben onları uyarmıştım.
sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Daha çok küfür ettiler. Bana küfür ettiler. Kardeşimi
Ciddiyim.
Aracımızdan ayrılmadan önce
göstermiştim ya.
Evet.
eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Sıfatına tüküreyim dediler. Kardeşinin de senin de dayının da herkesin sıfatına tüküreyim dedi biri.
Esenlikler dileriz.
Ay. Birisi de demiş ki ailenizin ta koyayım demiş.
Onları ben döverim.
Biz bunları engelleyelim ya. Discord'dan atalım gitsin.
Evet ya.
Dur ben şimdi deniyorum.
Dene bakayım.
Birisini attım.
Rota oluşturuldu.
Diğer... Oğlum bir sürü küfür eden var. Hepsini nasıl atabilirim? Dur bakalım. Deniyorum.
Şu an iki tane yerimiz var arkadaşlar. Ama bu sefer bayağı bir uzun olacak.
Tamam.
Gerçekten arkadaşlar bu sefer bayağı bir uzun olacak.
Bir 10'unu attım Ömer.
Onun 10 tanesini attım.
10 tanesini attım. Hı hı.
Tamam. Yağmur da çiseliyor.
Yağmur mu başladı?
Yağmur başladı çok. Klimayı açayım da. Üşürler üşürler. Değil mi?
Aç aç.
Şimdi nereye gidiyorum biliyor musun?
Üşümesinler.
Sola dön.
Nereye?
İlk önce hangi harita vardı?
Ne?
İlk önce hangi harita vardı? Kocaeli vardı.
Düz devam edin.
TikTok'a bakıyorum. Ne?
Hı?
Ne dediğini anlamadım.
Efendim?
Ne dediğini diyorum anlamadım.
Ne dedim?
Ha, Kocaeli falan demişti.
Ya ilk bölümlerde Kocaeli vardı. Sonra bir tane daha bir yer vardı haritada.
Evet.
O neydi onun ismi?
Yalova.
Hayır, şu an arkadaşlar Kocaeli'deyiz. Yok. Birinci hediyeden açmıştık ya da ya.
He.
O ne açılmıştı?
Yalova işte.
Yalova. Arkadaşlar şu an Yalova'ya gidiyoruz. Gerçekten çok uzak. Kocaeli'ye geldik. Sonra bir yere gittik. Şu an başka yere gidiyoruz. Gerçekten bu çok uzun arkadaşlar. Ben şimdi şurada bitireceğim zaten. Eyvah. Bitti. Şurada arkadaşlar bitireyim ben videoyu. Şöyle. İlk önce benzin alayım ben. Benzin bitmiş azıcık. Var da azıcık çok bitmiş. Gidelim şuraya. Arkadaşlar hala yazıyorsunuz bak. Hala yazıyorsunuz.
Bazıları da sizin videolarınızı ben aşırı beğeniyorum yazıyor.
Ha, ben onunla zaten kralsınız yazıyorum. Kralsınız falan yazıyorum ben onlara. Genellikle.
Arkadaşlar şurada bitireceğim videoyu şimdi. Park etmek için dörtlüleri yakayım. Babam hep öyle yapardı da. Dörtlüyü yakardı park ederken. Zaten hep öyle de. Böyle bir park edeyim. Yok, su yok bile size. Su bile yok size. Aç kalmanız için hiçbir şey almadım. Param yok lan, param yok. İkinci seferdeyim ben. İkinci sefer başka gün. Şöyle. Ama bazıları gerçekten çok güzel şeyler yazıyor. Değil mi?
Ne?
Bazıları diyorum gerçekten çok güzel şeyler yazıyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Sağdan soldan aşağıdan bir yerden abone olmayı unutmayın ve bay bay.